Ne yapacağız? Buradan yukarı mı çıkacağım? Leylek Sokak diyor. Sokağın ismi yazıyor mu? Fahriye kafede duracağız. Ben buradan geçtim. <laughs> Ay şey.
Biz buradayız.
Düz gideceğim burada. Eğer karıştırmadıysam. Oğlum geçtik mi? Nasıl lan? Arkada mı kalıyor? Bir boku beceremedim bu arada. Shit. Arkada kalıyormuş büyük ihtimalle. Oğlum ben niye görmedim?
Sen salaksın. Yeah. Sen bildiğin malsın.
Aa gördüm. İsmi orada. Orada yazıyor. Duracağımız yer burası. Önden geçmişiz. Evet.
Sen neye baktın?
Doğru geldik. Küçük bir kafeymiş. Bakın dışarıdan. Cafe Books Antiques diyor.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Kolay gelsin. Ha, kahve neleriniz var?
Latte var, americano var, cappuccino var.
Daha eski usul. Dibek var mı?
Var.
Evet, birazcık nostalji havası var gibi. Ha? Bunlar kimdi bu arada, <laughs> tanımıyorum. Kahve göstereyim size.
Manyak mısın sen be? Lan manyağım! Manyağım adam hasretme.
Fahriye abla. Müjde var.
Kahve falan bakmayı bilen var mı bilmiyorum ama inanmıyorum da.
Ve ben kalabalıktan nefret ediyorum.
Yo, what's up bro?
Kahve tamamlandı.